Dostlarım hemen bir bildirimler kısmına bakalım sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi takipçilerimiz hepsi geldi bile. Mesela görüyorsunuz bir dakika önce tüm takipçilerimiz gelmiş durumda. Sayfayı bir yenileyelim. Şu an yirmi altı bin beş yüz, yirmi altı bin altı yüz, e, takipçimiz olmuş durumda. Şimdi nasıl yapıldığına hızlı bir şekilde geçelim. Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel ve efsane bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber şifre vermeden tek tıkla Instagram'daki takipçilerimizi yükseltebileceğiz. Öncelikle görüyorsunuz kendi hesabımız yirmi altı bin altı yüz takipçimiz var. Bizler bunu hesap nokta com nokta tr sayesinde yapıyoruz. Videonun başında gördüğünüz gibi takipçilerimiz çok hızlı bir şekilde geldi. Öncelikle sistem açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda link var zaten. Kayıt olmak çok basit olduğu için göstermeyeceğim. Kayıt olduktan sonra böyle bir arayüz bizleri karşılayacaktır. Öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu sistemi iki yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videolarımıza bakarsanız yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Bu sistem aklımıza gelebilecek tüm online oynanan oyunların random hesapları, oyun içi satın almalar, sosyal medya paketleri, Steam kodu her şeyi satıyor. Mesela online olarak neye ihtiyacınız varsa hesap nokta com nokta tr gerçekten bayağı ucuza ve güvenli bir şekilde hizmetinizde. Baktığımızda zaten kategoriler kısmında her şeyi görebiliyoruz. Ve bu sistemin çok güzel bir yanı var. Hemen hemen her gün yeni çekilişler bizleri karşılıyor. Baktığımızda bugün toplamda dört adet çekilişin olduğunu görebiliyoruz. Günde en az üç, yani en fazla bir on on beş adet çekiliş olabiliyor arkadaşlar. Yani güzel bir sistem, kaçırmayın. Gelip çekilişlere katılın, kazanan sizler olun. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bakiye eklememiz gerekiyor. Direkt bakiye ekle kısmına bir defa geliyoruz. Burada ödeme yönteminde Papara, kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, İnal, Tosla mevcuttur. Herhangi birini seçtikten sonra tutara giriyoruz. Ödeme bastığımızda anında ödememiz gerçekleşiyor arkadaşlar. Sonrasında sosyal medyaya geliyoruz. Eğer ki telefondan geliyorsanız kategoriler kısmında zaten en aşağıda sosyal medya olacak. Oradan istediğiniz, dilediğiniz sosyal medya hesabınızı yükseltebilirsiniz. Hemen Instagram'a gelelim biz. Gerçekten arkadaşlar paket fiyatları bayağı ucuz. Bence bir diğer Instagram, yani diğer sosyal medya hesaplarınızı yükseltmek istiyorsanız bir kontrol edin derim. Baktığımızda takipçinin beğenimi, izlememi, yorumu neye ihtiyacımız varsa bir defa üstüne tıklıyoruz. Baktığımızda mesela bin adet Türk kadın takipçi otuz iki T L. Abi gerçekten bayağı ucuz. Diğer sistemlere kıyasla bu sistem çok çok iyi. Yani yüz takipçi on T L, bin adet gerçek takipçi yirmi dört yirmi beş T L, beş bin adet. Yani sadece beş bin on bin yok arkadaşlar. İstediğiniz kadar alabilirsiniz. Yani sosyal medya hesaplarınızı istediğiniz kadar yükseltebilirsiniz. Mesela bin adet gerçek takipçi alacağız değil mi? Satın ala basıyoruz, onaylıyorum dedikten sonra bir, e, kullanıcı adı istiyor bizlerden. Direkt kullanıcı adımızı giriyoruz. Sonrasında satın almak istiyorum dedikten sonra anında satın almamız gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani videonun başına gördüğünüz gibi hemen takipçilerimiz geliyor. Herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz.
Eğer ki bir sorun olursa mağaza ulaşmak isterseniz burada direkt satıcıyla sohbet var, S M S gönder var. Buradan mağaza ulaşabilirsiniz. Sisteme ulaşmak isterseniz de şu an bulunduğum yerde, yani sağ alt köşede canlı destek butonu var. Oradan da ulaşabilirsiniz. Gerçekten gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem. Kaçırmayın. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoya görüşürüz. Umarım kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.